on üçüncü sorumuza gelelim. Ee, bir biyoteknoloji sorusu arkadaşlar. Aşağıda verilen uygulamalardan hangisi biyoteknolojinin endüstri alanındaki uygulamalarına örnektir? Şimdi bakalım, vitamin tabletleri üretimi dediğimiz olay, vitamin tabletleri tıp alanındaki uygulama. Bakterilerden hormon üretimi tıp alanındaki uygulamalar. Meyveli yoğurt üretimi biyoteknolojinin gıda alanındaki çalışmalar örnektir. Ancak deterjan üretimi endüstri alanındaki uygulamalara örnektir. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir fotosentez ve solunum döngüsüne ait bir soru. Yine bir deney düzeneğimiz var. TEOG bu tür deney düzeneklerini çok seviyor. Bu yüzden eğer fotosentez, solunum sorularına çalışıyorsanız biraz daha madde döngülerine önem verin. Işık kapalı bir sistem, otuz derecede bir bitkimiz, burada bir mantar ve kireç suyumuz var. Şekilde verilen düzenekte bulunan canlılar bir süre sonra ölüyormuş. Buna göre bu canlıların yaşaması için düzenekte ne gibi değişiklikler yapılmalıdır diyor. Şimdi önce şuna bir kıyaslayalım. Önce deney düzeneğindeki sıkıntıyı tespit etmeniz gerekiyor. Bu kadar basit. Hemen sıkıntıyı bir tespit edelim. Bir bitki otuz derecede. Bu bitki ışık varlığında fotosentez yapıyor ve mantarın kullanabileceği oksijeni üretiyor. Mantar solunum yapan bir canlı, üretici değil, tüketici bir canlı, hatta ayrıştırıcı bir canlı. Bitkinin ürettiği oksijeni kullanarak karbondioksit üretiyor. Fakat karbondioksiti buradaki kireç suyu tutar. C O iki tutucudur bu. Karbondioksit tutacaktır. Dolayısıyla bu karbondioksit tutunca bir süre sonra bitki fotosentezi yapamayacak. Yani oksijen üretemeyecek. Bunda da mantar oksijen kullanamadığı için ölecek. Demek ki bu düzenekte kireç suyunu ortamdan almalıyız ki fotosentezimiz ve solunumumuz sağlıklı bir şekilde devam etsin. Düzenek karanlık ortama alınmalı olmaz. Karanlık ortama alırsa daha kısa sürede ölürler. Kireç suyu evet demin dedik ortamdan alınmalı. Mantar yerine bitki koymak veya sıcaklığı elli dereceye çıkarmak bu değişimleri hiçbir şekilde etkilemeyecektir.
Gelelim on beşinci sorumuza. on beşinci soruda e, bir su algimiz var arkadaşlar. Bakın şu mavi yeşil algimiz. Şu da toplanan bakteriler. Buradaki yoğunluğu görebiliyorsunuz. Buradaki yoğunluk şöyle gittikçe azalıyor veya burada artıyor. Şimdi aydınlatılmış su algi üzerinde oksijen seven bakterilerin konumları görülmüş. Bakın mavi yeşil algimizi bir ışıkla aydınlatıyoruz. Fakat ışığımızın renkleri belli alanlara farklı renkte uygulanıyor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Şimdi bitkilerin veya fotosentez yapan canlıların fotosentezin hızının en fazla olduğu ışık renginin kırmızı ve mor olduğunu söylemiştik. Gördüğünüz üzere zaten kırmızı ve mor ışığın olduğu bölgelerde fotosentez yapıldığı daha çok yapıldığından dolayı bakın oksijen bak- seven bakteriler kırmızı ve mor ışığın olduğu bölgede daha çok toplanmış. Bu da şu anlama geliyor. Alg en çok oksijeni kırmızı ve mor ışıkta üretmiştir. Doğru. Çünkü oksijen seven bakteriler buralara toplanıyor. Yeşil ışık bölgesinde fotosentez gerçekleşmemiştir diyor. E, bu tamamen yalan arkadaşlar. Yeşil ışıkta fotosentez olduğunu söylemiştik. Çok az da olsa var. Zaten yeşil olan kısımda, yani yeşil ışığın düştüğü bölgede az da olsa bakterinin yaşadığını görüyoruz. Üçüncü maddemiz oksijen seven bakteriler yeşil ışıkta yaşayamaz diyor. Yok, yaşıyor. Az sayıda da olsa yine de yaşıyor. O zaman doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, gelelim on altıncı sorumuza. on altıncı sorumuz ışığın kırılmasıyla ilgili bir soru. TEOG'da ışığın kırılması hiç sorulmadı arkadaşlar. Çünkü bu sene müfredat değişti ve bu sene ışıktan, ışığın kırılmasından soru gelecektir. Hatta iki tane soru bekliyorum ışık, ışığın kırılmasından. Hemen bakalım. Yoğunlukları farklı olan, bakın bu çok önemli. Işığın kırılması sorularında size yoğunluklarla ilgili bir şey veriyorsa hemen bunun altını çizin. Demiş ki yoğunlukları farklı olan X, Y, Z ortamlarında hareket eden ışınların izlediği yollar verilmiştir. Bunların hangileri doğru çizilmiştir? Şimdi birinciye bakalım. X'ten Y'ye gelen ışın bakın gelmiş. Normalden, şurası normal, uzaklaşarak kırılmış. Normalden uzaklaşıyorsa ışın çok yoğundan az yoğun ortama geçiyordu. O zaman bakın X ve Y'nin ortam yoğunlukları farklı oldu. Zaten burada da bunu söylüyor. Demek ki bir nolu yol olabilir. Z ile Y'ye bakalım.
Z'den Y'ye gelen ışın normale yaklaşarak kırılmış. Yani az yoğundan çok yoğuna geçmiş. E burada da bakın ortam yoğunlukları farklı. O zaman bu da olabilir. Üçüncüye bakalım. Belli bir açıyla gelip de kırılmaya uğramamış. Işının bu şekilde kırılmaya uğramamasının sebebi ortam yoğunluklarının birbirine eşit olmasıdır. Ancak burada bize ne demiş? Yoğunlukları farklı olacaktır. O zaman üç nolu yol yanlış bir yoldur. Eğer bu dik verilmiş olsaydı, yani doksan dereceyle gelmiş olsaydı, o zaman bu seçeneğimiz de doğru olacaktı arkadaşlar. Evet, on altıncı sorumuza gelelim. on altıncı sorumuz artık bir e, ince kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek sorusu. Bakalım, bir gazete haberimiz var. Diyor ki ormanlık alana bırakılan cam kırıkları on hektar ormanı yok etti. Şimdi cam kırıklarının neden orman yangınlarına sebep olduğundan zaten bahsetmiştik. Sorularımıza bakalım. Sorumuza bakalım. Yukarıda verilen haberde cam kırıklarının orman yangınına sebebiyet vermesi hangi olayla açıklanabilir? Şimdi burada cam kırıklarının tümsek ayna gibi davranması demiş. Tümsek ayna ışık ışınlarını dağıtan bir özelliğe sahip olduğu için bu olmaz. Orman yangınlarına sebep olması aslında buradaki cam kırıklarının ince kenarlı mercek gibi ışığı bir noktaya toplayarak orta, orada orman yangınına sebep olmasıdır. Biz de bunu arayacağız seçeneklerimizde. Bursa seçeneğine bakalım. Cam kırıklarının ışığı dağıtarak kalın kenarlı mercek gibi davranması da olmaz. C seçeneği cam kırıklarının ışığı toplayarak ince kenarlı mercek gibi davranması. İşte aradığımız cevap arkadaşlar. Evet, gelelim on sekizinci sorumuza. Soru diyor ki aşağıda verilen örneklerden hangisi ışığın sesten hızlı olduğunu kanıtlayan bir örnek değildir? Şimdi bu tür sorularda verilen örnekte ışığın size sesten önce ulaştığı veya sesin daha geç ulaştığını görmeniz istenir. A'ya bakalım. A seçeneği şimşek çaktıktan bir süre sonra gök gürültüsünün duyulması. E biz bunu yaşıyoruz. Bakın ışığı görüyoruz. Birkaç saniye sonra ses geliyor. Bu da ışığın sesten hızlı olduğunu kanıtlar. Bu örnek değildir diyor bize. O zaman bu bir örnek.
Pardon, şu. Heh. Havai fişek gösterilerinde patlamadan bir süre sonra sesin duyulması. Herkes izlemiştir bir havai fişek gösterisi. Havai fişeklere baktığında önce ışığı görüyorsun. Bir süre sonra o patlama sesi bize ulaşıyor. Bu da aynı şekilde ışığın sesten hızlı olduğunu gösterir. Herhangi bir yerde yürürken uzaktan, karşıdan gelen bir otomobilin sesinin sonradan duyulması. Şimdi ben ilerlerken karşıdan arabanın geldiğini görüyorum ama sesini duyamıyorum. Bunun sebebi arabadan yansıyan ışınların gözümüze ulaşıp sesinin daha ulaşmaması. Bu da ışığın sesten hızlı olduğunu kanıtlar. D seçeneği, havası alınmış bir fanusta yanan ampulün ışığının görülüp çalan saatin sesinin duyulması, duyulmaması. Bu arkadaşlar ışığın boşlukta yayılıp sesin boşlukta yayılmaması ile ilgili bir örnek olduğu için doğru cevabımız Deniz. Evet, on dokuzuncu sorumuz bir kimyasal tepkime sorusu. Hemen bakalım. Yukarıda verilen kimyasal tepkime denklemi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangileri, yani verilen öncüllerden hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi tepkimede N iki ile üç molekül H iki tepkimeye girmiş. Bakın iki molekül N H üç oluşmuş. <clears throat> Bununla ilgili demiş ki yeni atomlar oluşmuştur. Bir kere hiçbir kimyasal tepkimede yeni atom oluşmaz. Bakın N girmiş, N çıkmış, H girmiş, H çıkmış. Yeni atom oluşma gibi bir olay yok. <clears throat> Eğer burada N girmiş de burada N yerine başka bir element çıksaydı dediği doğruydu. Ama kimyasal tepkimelerde yeni atomlar oluşmaz. Eğer böyle bir durum olsaydı ben demiri kimyasal tepkimeye verirdim. Bir taraftan altın olarak alırdım. Çok da güzel olurdu. Ama böyle bir dünya yok. İkiye bakalım. Hem bağ kırılımı hem de bağ oluşumu vardır. Bakın burada N iki bir molekül, H iki de bir molekül. Buradaki moleküller arasındaki bağlar kırılmış. Burada bakın N ve H arasındaki yeni bağlar kurulmuş. O zaman bu da doğru. Bu maddemiz doğru. üçe bakalım. Atom türü ve sayısı korunmuştur. Bu zaten kimyasal tepkimelerin olmazsa olmazları. Doğru cevabımız o zaman B seçeneği.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. Bir asit baz sorusu. <clears throat> Şimdi bir tabloda fenolftalein ve metil oranj ayraçlarının asit ve bazda hangi tepkime verildiğini göstermiş. E, kiminiz bunu aklınızda tutamıyor olabiliyorsanız olabilirsiniz. Korkmayın, teog bunlarla ilgili soru sorduğunda ayraçların kimle ne değişim verdiğini size gösteriyor. Şimdi elimde bir ve iki kaplarında çözeltilerimiz varmış. Demiş ki bu tür sorularda yazarak çözün soruları. Bir öğrenci bir kabına fenolftalein, birinci kaba fenolftalein damlatıyormuş. İkinci kaba da metil oranj damlattığında, bu kaba da metil oranj damlatıyormuşuz. Her iki çözelti de kırmızı renk alıyormuş. Ha, hemen bakalım tablomuza. Fenolftalein hangi maddeyle kırmızı renk veriyormuş? Baz. O zaman birinci kaptaki çözeltimiz baz. Metil oranj kimle kırmızı renk veriyormuş? Hemen bakalım. Aa, asitmiş. Çok güzel. Artık soruyu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Buna göre bu iki çözelti ile ilgili hangisi yanlıştır deniliyor. Hemen bakalım. Birinci kapta baz, ikinci kapta asit vardır. E doğru. Her iki çözelti de elektriği iletir. Zaten biz asit ve bazların sulu çözeltilerin elektriği ilettiğini söylemiştik ki bunu biliyoruz. Artık çocuk oyuncağı. Çözeltiler ayrı bir kapta karıştırılırsa oluşan yeni çözelti. Ha. Asit ve bazı başka bir kapta karıştırırsak arkadaşlar, asit ve baz nötrleşme tepkimesi vererek tuz ve su oluşturuyordu. Yani tuzlu su oluşuyordu. Bu çözeltimizde elektriği ileten bir çözeltiydi. Bize ne demiş? Elektriği iletmiş. O zaman bu seçeneğimiz yanlış. Denizli seçeneğine de bakalım. Buraya kadar geldik. Bunu da okumayadan geçmeyelim. Birinci kaptaki çözeltinin pH'ı ikinci kaptaki çözeltiden fazladır. Şimdi bazıların pH'ı yediden büyük. Diyelim ki bunun çözel, bu çözeltinin pH değeri on olsun. Asitlerin de yediden küçük. Bunun pH'ı da altı olsun. Dikkat ederseniz birinci kaptaki çözeltinin pH'ı ikincilikten büyük oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü çözdüğümüz sorular teog'da çıkması muhtemel veya benzer sorulardır. Şurada birkaç günümüz kaldı. Denemelere devam ederek en azından sıkıntı hissettiğiniz konuların üzerinde videolarımızı izleyerek bu eksiklerinizi giderebilirsiniz. Hepinize teog'da başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.